Ya bir güvenlik açığı nasıl ortaya çıkıyor? Sen mesela bir kod yazıyorsun abi. Diyorsun ki işte PHP diyorsun. Burada bir şeyler yazıyorsun, tamam mı? Ya burada bir güvenlik açığının ortaya çıkmasının temelinde aslına bakarsanız iki tane durum vardı dünyada, tamam mı? Normalde iki tane durum vardı. Bunlardan birisi cahillik. Ya developer abi cahildir. Ya hayatında hiç input validation nedir bilmez. Database'e giden sorgular, hepsinden bağımsız context nedir bunu bilmez. Anlatabildim mi? Bodos yazar. Bu developerların abi bir chart'ı var benim için hayatta, tamam mı? Bu chart şöyleydi. 2000'li yıllardan 2000'li yıllar, 2017'ler, 2025'ler. Bu chart abi, tamam mı? Şu anda böyle benim için. 2000'li yıllarda developerların %80'i cahildi. Hiçbir fikri yoktu siber güvenliğe dair bence. Ve zamanla özellikle framework'lerin hayatımıza girmesiyle framework'leri öğrenmeye çalışan yazılım geliştiricilerin oturup okudukları Microsoft'un MSDN dokümantasyonları da dahil tüm örnekler, yani learning, datanın kendisi size güvenli yolu öğretmeye başladı hayatta, değil mi? Hani yani atıyorum kötü alışkanlıklardan bahsetmek gerekirse siz normalde hayatınızda sigara içerken biri size gelip dur içme dediği zaman çok fazla bir etkisi olmuyor, değil mi? Ama hiç bunu duymazsan bilmezsen hayatında da böyle bir şey oluşmuyor. İşte dokümantasyon ve bu alandaki farkındalığın büyük kurumlar tarafından özellikle de frameworklerin hayatımıza ileri derecede kullanımının artmasıyla biz siber güvenlik bilgi birikimindeki cahillik oranını düşürmeyi başardık. Ta ki 2017-2018'lere kadar benim düşünceme göre. Bu civarlarda, tamam mı, hayatımızda bizim çok büyük bir patlama yaşanmaya başladı. Bu patlamaların da type'ının 2021'de olduğuna inanıyorum ben. Biz hayatta eğitim datasını çok temiz tutabiliyorduk. Aynı şekilde bugün yapay zekada yapılan saldırılardan biri eğitim datasının poison edilmesi ya hayatta. Aynısı aslında insanlık için de geçerli. Bizim 2017'lerden sonra eğitim datamız dünyada poison olmaya başladı. Bir kamera alan, bir mikrofon, bir tripod koyan herkes bir şeyler paylaşmaya başladı. Bu yüzden Gen Z'nin tamamı soruyor hayatta, diyor ki nereden başlayacağım abi? Herkes bir şey konuşuyor. Dünyadaki train datası poison oldu. Ve bu poisonous da tekrardan cahil insanlar üretmeye başladı Secure Development konusunda. Ve bu konuda biz cehennemin kapılarını üzerimize kitleyen hikaye ChatGPT'nin gelmesiyle oldu. Bugün yapay zekanın ürettiği yazılımların birçoğunda siber güvenlik zafiyetleri görmeye başlıyoruz. Ve bunun da temelde biz yazılım geliştiriciler olarak çok farkında değiliz. Yani son 2 yıldır arkadaşlar 3, pardon 4 sene oldu değil mi? 4 sene oldu. ChatGPT ve yapay zekanın hayatımızda gerçekten brand'i böyle adamın, ChatGPT ve yapay zeka diyorsun ismen. Abi yani 4 yıl çok uzun bir süre. 3 yıl önce bu alana girmeye karar veren bir insanın 3 yıldır learning curve'ünün döndüğü environment burası. Artık bizim geldiğimiz yere baktığında yani zafiyetlerin çıkmasındaki temel hikaye cahillikti ve bu cahilliğin gitgide daha da arttığını düşünüyorum ben açıkça söylemek gerekirse. Sebebi envai çeşit sebepleri var. Abi ikincisi ise bu zafiyetlerin çıkmasının temel sebebi bilgisizlik. İkincisi abi budget ve timing. Yani yok mu layer 5, 6 engineer'lar, çok düzgün secure environment kurmayı bilen, çok iyi bir şekilde güvenlik bilen CISO'lar yok mu? Var ama budget'ları yetmiyor olabilir. Bu da çok ciddi bir problem hayatta. Bütçenin yetmeyişinin siber güvenliğe oluşan bir etkisi de var. Şimdi bunlara bir üçüncüsü geldi hayatımızda ve bunun neden olduğunu gerçekten bilemeyeceğiz. Çünkü burada üretilmeye başlanan tüm kodların kendi kendine gitgide daha da vulnerable şeyler üretmeye başlıyor. Ve yazılım üreten bu tür kodların daha güvenli kodlar üretebilmesi için insanlar oturup framework'leri train ettikleri AI modelleri kullanma çabasındalar. Framework'ünün tüm kodlarını ve tüm dokümantasyonlarını train ediyor ve bunu kullanmak istiyor ki beni yanlış bir şekilde halüsinasyon görmesin, şu olmasın, bu olmasın vesaire vesaire. Yani dünyamızda biz arkadaşlar, dünyamızda AI, WAF diyeceğimiz hikaye, Web Application Firewall dediğimiz bir hikayeyi sadece uygulama güvenliği olarak düşünmeyin. Zaten birinci topik de buydu hayatımda. Bu konuyu bir baştan sona bir konuşmamız gerek. Ayrıca bana hatırlatın. Tamam mı? Yani bizdeki birçok şey hayatta nasıl HTTP taleplerinin içerisindeki saldırı kodlarını anlayıp bunları mitigate etmeye, yeri geldiğinde müdahale edip düzeltmeye on the fly çabalayan teknolojiler geliştiriyorsak aynı şeylerin tamamını prompt flow'ları üzerinde yapmak zorundayız artık. Promptları automitigate eden. Çünkü user supplied datayı prompt olarak kullandığın, data ve context iletişiminin tamamıyla iç içe geçtiği bir dünya tamamıyla güvenlik zafiyeti üretecek bir yerdir. Bu ayrı bir topic. Tamam mı? Ve çok dallı budaklı bir konu. Birazcık kafanızın hani birazcık bulanmaya başladığını hisseder gibiyim. O yüzden geriye gelip hani temelde şunu konuşmaya başlayalım.
Abi şimdi bunların her birini önümüzdeki yayınlarda tek tek dokunacağım. Hani o yüzden önden bir girizgah yaptım. Dostlar, biz bunları zoom yaparak hani spesifik belli noktalarını konuşmaya başlayacağız. Şimdi aslına bakarsanız şöyle bir piramitten bahsediyorum ben, değil mi? İşte aşağıda insan etmeni var. Bu tarafta frameworkler, budgetlar vesairelerden bahsettik ve artık hayatımızda da bu piramidin daha da yukarılarında bulunan bizim için bence artık ihtiyaçlar hiyerarşi piramidi gibi düşünmeyin bunu. Artık burada birçok şeyi yapan yapay zeka araç setleri ve servisleri var. Bugün baktığınızda tüm dünya MCP expose etmeye çalışıyor, değil mi? Model Context Protocol. Abi bu Meret'in şundan hiçbir farkı yok. Yani var mı? Bence yok. Bu kadar konuşmamıza da gerek yok, bana sorarsanız. Ama ya bu arada biz şu Meret'i güvenli hale getirmek için 30 senemizi verdik. 30 sene. Tamam mı? Yani HTTP 1.0 must die bu sene konuşuluyor Black Hat Conf'ta. HTTP 1.0 artık bırakmalıyız. 35 senelik protokolü artık, değil mi? En az 2.0'ı kullanmamız gerekiyor gibi gibi şeyler dönüyor. Yani ki burada protokol bazında yaşanan zafiyetler çoklu, zamanla bunları mitigate etmek üzere bir ekosistem gelişti hayatta. Daha MCP'de bu yok. Hanım da geçen eve yürüyüş yaparken konuşuyorduk. Abi protokol bazlı bir authentication flow'u yok diyor yani. Haklı. Ya işi burası değil aslına bakarsanız ama ekosistemin de ihtiyacı burada. Bunu da konuşacağız. Tamam mı? Dostlar. Not alın. Bunu da konuşacağız.